Emre şimdi topla buluştu. Kürşat. Sağ çizgide top bekleyen Berkay var. Şimdi Berkay'ı gördü. Berkay döndü geriye. Ters taraftaki Sedat'a açtı oyunu. Sedat'tan savunmanın arkasında müthiş bir Kürşat karşı karşıya üstten out attı. Mutlak golü kaçırdı Kürşat. Berkay. Berkay. Riskli hareketler Berkay'dan döndü. Kalecisi Emir. Evren'in baskısı var orada. Kartal'la oynadı. Kartal açtı oyunu. Sedat ortada top bekleyen. Sedat uzun oynadı. Doğan'ın müdahalesi var. Emre'ye geçmesine izin vermedi topun. Kürşat'la taç atışı kullanacak. Hemen kullandı şimdi. Soykan vurdu. Emre'nin önüne düştü. Emre vurdu. Top ağlarda Şampiyonlar F K bir sıfır öne geçti. Emre'nin golüyle Soykan iki maçtır oynamıyordu. Bugün asistle döndü. Emre'nin golü. Castrum karşısında bir sıfır öne geçti Şampiyonlar F K. Sedat uzun oynadı. Kürşat'ın koşusu vardı. İsabetli olmadı bu top. Out atışıyla mücadele devam edecek. Castrum takımı kale vuruşuyla oyuna başlayacak. Ali bıraktı. Berke geldi orada. Kısa oynadı Evren'e doğru. Top oyun alanında ancak kontrolü iyi olmadı. Berkay döndü vurdu kaleci Ali. Atak devam ediyor. Berkay içeriye çevirdi. Uzaklaştıran isim Berke. Taç atışıyla mücadele devam edecek. Kürşat aldı topu. Uzun bir taç. Şehmuz karşıladı. Evren. Şehmuz. Soykan'ın baskısı orada. Şehmuz çıktı iki oyuncu arasında. Şehmuz topla ilerlemeye çalışıyor. Kartal girdi araya. Kartal yine her maç olduğu gibi güven veriyor savunmasında bu maçta da Soykan. Topu çok iyi sakladı. Açtı oyunu. Emre'nin gerisine düşen bir top. Top oyun alanında Emre'nin pasını verdiği yerde Evren var. Evren şutunu Kartal çektirmedi. Evren'le çok tehlikeli geldi Castrum takımı. Kartal arkadan kademeye müthiş geldi. Gol izni vermedi. Castrum takımına Evren'le köşe vuruşu kullanacak şimdi. İçeride Şeymuz var. Ekin'in hareketliliği var içeride. En arkaya Barış. Gelişine vurdu. Zayıf bir şut Barış'tan.
Oluyor ertesi iki.
on beş yirmi dakika. Berkay çok uzaktan vurdu kaleci Ali. Etkili bir şut geldi Berkay'dan. Ali'den güzel bir kurtarış. Soy Kürşat çıkardı. Berkay yine vurdu. Barış'a çarpan top. Köşe vuruşuyla mücadele devam edecek. Aynı noktadan Kürşat yine topun gerisinde. Gerilerden gelen Berkay'a yine çıkardı. Berkay yine vurdu. Savunmanın müdahalesi var orada. Taç atışına döndü. En son Castrumlu oyunculardan çıktı. Sedat kullanacak. Sedat'tan çok uzun bir top Kürşat attı. iki sıfır oldu. Sedat'tan adrese teslim bir pas. Aldı at dedi Kürşat'a. Kürşat'a sadece dokunmak kaldı. Skor iki sıfır.
Ekin gerilerden gelen Evren, orada vurdurtmayan isim Emre. Berke aldı topu, taç atışını kullanacak. Döndü en geriye Şehmuz. Şehmuz'a ikili sıkıştırma var oradan. Şehmuz taç atışı, top kaybı geldi Castrum'da Şehmuz'dan. Kürşat kullandı, Soykan. Tekrar Kürşat'a verdi. Kürşat sıyrıldı rakibinden. Şut açısı arıyor. Kürşat plase göndermek istedi. Emre'nin önünde kaldı. Kaleci Ali çıkardı. Atak devam edecek. Ekin'in müdahalesi oldu. Kartal gelişini müthiş vurdu. Kartal yine attı. Her maç olduğu gibi bu maçta da affetmedi Kartal. Skor üç sıfıra geldi. Her maç yap. Şampiyonlar F K takımı kaleci Berkay penaltıyı gole çevirdi. Çok düzgün bir vuruşla kalecinin sağından topu ağlara gönderdi. Skoru dört sıfıra getirdi Berkay. Ali ve Doğan'ın anlaşmazlığı sonucu top ilginç bir şekilde Doğan topu eline aldı. Kale vuruşu zannedip penaltıya sebebiyet verdi. Berkay skoru... Berkay kaleye vurdu. Ali'den döndü. Sedat taç atışını kullanacak Şampiyonlar F K'da. Uzun bir taç. Kürşat'a doğru Kürşat vurdu. Top ağlarda altı oldu. Sedat Kürşat işbirliği. Taç atışlarında golü getiriyor Şampiyonlar F K takımına. Skor altı sıfır oldu. Santra'yla mücadeleye yeniden başlayacak Castrum takımı. Hakemin düdüğü geldi. Evren direkt kaleye vurdu. Yine aynı yerden dışarıya gitti top. Evren uzaktan denedi şansını yine. Kartal. Oynadı sol çizgideki Sedat'la. Kürşat'ın koşusu var ileride. Kürşat'a doğru bir top. Berke araya girdi. Ekin topun kontrolünü sağlayamadı. Soykan'da kaldı. Soykan'dan müthiş top. Berkay attı, top ağlarda yedi oldu. Şampiyonlar F K yine gol olup yağmaya başladı. Soykan'ın çok ince pası. Berkay gelişine düzgün bir vuruşla kalecinin solundan topu ağlara gönderdi. Skor yedi sıfır oldu.
Barış kullanacak taç atışını Castrum takımında. Yine uzun bir taç üst fileye çarptı. Şehmuz kontrolünü sağlayabilecek mi? İkili sıkıştırma. Evren vurdu. Müthiş bir kurtarış. Evren'den sürpriz bir şut. Emir çok dikkatli. Mutlak golü önledi bu pozisyonda. Köşe vuruşuyla devam edecek mücadele. Berke topun gerisinde. Ön tarafa Evren'in koşusu var. Kaleci Emir yine uzaklaştırdı. Taç. Berke. Kullandı. Evren'e doğru Şehmuz'dan ters bir kafa. Kürşat'ta kaldı top. Uzaklaştırdı Kürşat. Berkay'da kaldı. Karşısında Barış var. Barış'tan sıyrılmaya çalışıyor. Sıyrıldı. Evren geldi kademesine. Taç atışı kullanacak. Şampiyonlar F K. Gerilerden gelen Soykan topla buluştu. Şut pozisyonu arıyor Soykan. Karşısında Barış var. Kürşat'a verdi. Barış bırakmadı. Berke'den Evren'e doğru. Soykan sektirdi. Evren önüne aldı. Karşı karşıya. Top ağlara gitti mi gitmedi. Direkten döndü. Atak devam ediyor. Out. Taca mı gitti taç? Evren'in önünde kaldı. Evren attı fake'ini, yatırdı kaleciyi de ve top ağlarda. Castrum takımının ilk golü geldi. İlginç bir gol oldu bu. Evren rakibini çok iyi yatırdı. Şutunu çekti. Çizgiden çıkardılar. Atağın devamında top ağlara gitti. Castrum takımı ilk golünü Evren'le buldu. Emre'nin önünde kaldı. Emre vurdu. Ali'den döndü. Atak devam ediyor. Emre yine vurdu. Ali çıkardı. Barış uzaklaştırdı orada. Şehmuz vurdu kafayı. Ekin kaldırdı topu. Kürşat. Kartal var orada. Kartal çok uzaktan vurdu. Out. Mı? Köşe vuruşu. Müdahale var orada Kartal'ın şutuna. Emre ile köşe vuruşu kullanacak Şampiyonlar F K takımı. İçerisi kalabalık yine. Berkay var dışarıda. Emre kaleye doğru vurdu direkt. Uzaklaştırılan bir top oldu. Soykan'ın önünde kaldı top. Barış girdi araya. Evren tutabilecek topu oyun alanında. Taç. Kürşat uzun kullandı yine. Doğan müdahale edemedi. Berkay topu oyun alanında tutamadı. Barış da taç atışı kullanacak. Evren'e doğru uzun bir top. Sedat'ın müdahalesi var. Kartal geldi orada. Evren mücadeleyi sürdürdü. Atağa devam etti. Evren topu ağlara gönderdi. Skor yedi iki oldu. Evren mücadeleyi bırakmadı. Kartal'dan çok iyi sıyrıldı. Sakin ve düzgün bir vuruşla topu ağlara gönderdi. Castrum takımının ikinci golünü attı.
Barış uzun kullandığı yerde Berkay var. Berkay direkt kaleye vurdu, önüne alır almaz. Barış hatasını telafi etti. Emre ile taç atışını kullandı. Ters tarafta Berkay'ı çok iyi gördü. Kontrolü Berkay'ın. Barış var karşısında. Yardıma gelen Sedat var. Berkay topu iyi çekti. Berkay sıyrıldı rakibinden. Şutunu çekti, top ağlarda. Berkay pozisyonu zorladı. Israr etti pozisyonda. Topu ağlara gönderdi. Evren'le santrayı kullanacak Castrum takımı. Evren bıraktı Ekin'e. Ekin direkt kaleye doğru vurdu. Emir için kolay bir top oldu bu. Emir hemen eliyle başlattı. Sedat. Kartal. Kartal bastı döndü tekrar Sedat'a. Solunda Emre var. Uzun oynadı Kürşat'a doğru. Kaleci Ali'ye kadar giden bir top oldu bu. Ali'nin degajı. Top tekrar Sedat'ta. Evren'in baskısı var. Sedat topu oyun alanında tutamadı. Taç atışıyla mücadele devam edecek. Evren kullanacak taç atışını. İçeride Ekin var. Berke var. Ekin'e doğru bir top. Kartal o noktada uzaklaştırdı. Kürşat göğüsle indirdi Emre. Emre'den Berkay'a. Berkay'ın kontrolü iyi olmadı. Yetişebilecek mi? Berkay içeriye çevir, top ağlarda. Pozisyon öldü derken Berkay bir anda ayağını soktu oraya. Kaleci Ali'nin üzerinden aşırı topu topu ağlara gönderdi. Ekin'den pas hatası geldi. Topla buluşan isim Berkay. Karşısında Şehmuz var. Şehmuz'dan sıyrıldı. Verdi pasını Kürşat'a. Kürşat bıraktı tekrar Berkay'a. Berkay indi çizgiye. Ekin var karşısında. Çevirdi içeriye. Ali'nin müdahalesi var. Ekin uzaklaştırdı. Top şimdi Evren'de. Evren önündeki boş alanı değerlendiriyor derken kendi topuna bastı Evren. Top kaybı geldi orada. Topla buluşan Kürşat. Verdi pasını Berkay. Sol çizgide Berkay karşı karşıya şutunu çekti top ağlarda. beş dakikada aynı noktadan üç gol attı Berkay. Kartal. Uzun bir top Kartal'dan kaleye doğru giden bir top. Ali iki hamlede Kürşat'ın baskısı orada. Ali'de kaldı top. Ali'den riskli bir top orada Berke'ye. Kürşat mücadeleyi bırakmadı orada. Taç.
Soykan'la kullanacak taç atışını. Emre, Soykan'ın taç atışı yanlış. El değiştir taç. Ekin kullanacak şimdi. Oynadı yanındaki Şeymuz. Şeymuz iyi döndü. Şut pozisyonu Şeymuz vurdu Emir. Köşe vuruşu kullanacak Castrum. Evren'le. Evren direkt kaleye vurdu. Emir çıkardı. Kartal var orada. Kartal bırakmadı. Top tekrar Evren'de. Evren yine kaleye vurdu. Yine Kartal'dan döndü. Evren kale alanına doğru doldurdu. Şeymuz o noktada. Sedat o noktada. Ekin vurdu. Ve top ağlarda Barış. Top ağlara gitti. Soykan'ın itirazı var orada. Kürşat kaldırdı Berkay'a. Top oyunda. Berkay çekti topu. Berkay, Barış kaptı. Barış'tan Berkay mücadeleyi bırakmadı. Aktardı Kürşat'a. Kürşat kaleye baktı, vurdu. Ali! Çıkardı derken topu kaleye aldı Ali. Emre'yle köşe vuruşunu kullanacak Şampiyonlar F K. Arka tarafta Kartal var. Kürşat vuramadı ön direkte. Top Berke'de kaldı. Berke pasını aktardı. Ekin. Ekin rakibinden iyi sıyrıldı. Verdi pasını Evren'e. Evren karşı karşıya. Evren çıkardı Şeyhmuz'a. Şeyhmuz boş kaleye dokunmak kaldı.
Can o gol senin hakkın.